19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı bütün gençlerimizle birlikte, bütün vatandaşlarımızla birlikte coşku içerisinde icra ediyoruz. Elbette ki daha önceki senelerdeki gibi faaliyetlerimiz noktasında eksikliklerimiz olduğunu, hastalık vesilesiyle, salgın vesilesiyle yüz yüze kalabalık ortamlarda yaptığımız etkinliklerin bu sene birçoğunu sosyal medya, sanal medya üzerinden gerçekleştirdik. Ancak yine birçok alanda bu coşkuyu hep birlikte vatandaşlarımızla, gençlerimizle birlikte yaşama fırsatına sahip olduk. Bugün de saat tam 19.19'u gösterirken Gençlik Merkezimizin önünde gençlik liderleri, milli sporcularımız ve yine tarihteki Türk devletlerini temsilen gençlerimizin tuttuğu bayraklarla birlikte, sancaklarla birlikte tam 19.19'da İstiklal Marşı'nı bütün Gümüşhane olarak vatandaşlarımızla birlikte okuduk. Bir kez daha 19 Mayıs ruhunu, 19 Mayıs meşalesini buradan tekraren hatırlamış, hatırlatmış olduk.
Kolay gelsin sana.